Hey Piero, iki arkadaş olarak bir tatile çıkmamız karavanla birlikte çok tatlı olmadı mı?
Tatlı oldu ama bu halimizle pek değil.
Evet, yeni kıyafet almamız gerekiyor.
Şoför biraz yavaşla.
<laughs> Hey, yoksa
Şoför dur, bu LOL dükkanı.
LOL bebek kıyafet mağazası. Ha, çok heyecanlıyım.
Kredi kartımızı alalım.
Hemen kendimize yeni kıyafetler almamız gerekiyor. Evet, kredi kartımı verir misin Piero?
Ay seninki.
Çok heyecanlıyım. Bu dükkanı ilk defa gördüm.
Aa! Ben de. Ay bak. Hop.
Alışveriş sepeti de varmış. Hadi atla içine bakalım Piero.
Şuraya oturacağım ben.
Sürüyorum seni. Huhu.
Ay <laughs> düştü.
Düştü. <laughs> Kendine dikkat et. Huu, ne kadar çok kıyafet var ama bunlar kapalı.
Bunlar LOL paketleri. Hepsinin içinde sürprizler dolu.
<gasps> Yani içinden ne çıkacağını bilmiyorsak hepsini satın alalım.
Hepsi harika gözüküyor.
Hadi dolduralım bakalım içine. Alışveriş sepetimizin içine.
Ama aa, kartım düştü.
Hop.
Bir. Bir LOL sürpriz paketi. İki. İki LOL sürpriz paketi. Üç. Üç LOL. Ay. Üç LOL sürpriz paketi. Dört. Dört LOL sürpriz paketi.
Alışveriş sepetine sadece 4 dolar sürpriz paketi sığıyor. O da sığmıyor.
Ay. <laughs> Aa, biz dört tane aldık.
<laughs> Evet.
Dört tane daha var.
Hemen
Ve da iki kere dört. Kaçtı?
8.
Hani? Heh, sekiz. İki kere dört sekiz.
Evet, bunları hemen alışveriş kabininde, kıyafet kabininde denememiz gerekiyor.
Hadi açalım.
İkisini ben alıyorum. İkisini de sen dene.
Ya moru bana ver. Aa, moru almamışız. Her neyse ben pembeyi de seviyorum, kırmızıyı da.
Evet, benim paketlerim de kırmızı ve turuncu. Ama bunları nasıl açayım?
Oğlum bir tane makas.
Açmak için makastan yardım almamız gerekiyor.
İlk önce ben açacağım. Açalım, açalım. Çik çik. Hemen şöyle. Evet. Bunları deneyeceğim.
Çok güzel, içinden bir sürü şey çıktı.
Şimdi sıra bunda. Bunu da hep Piero. Bunlar bana uyumlu olmaz. Ben kapalı değilim. Hem mısır tarlasına böyle şeyler uyumlu olmaz ki.
Benim paketlerimi de açmama yardım eder misin?
Tabii ki de.
Düştürdü. Şuradan hemen yırtalım. Buna da hep lol.
İlk kendi paketlerimizden çıkanları deneyelim.
Oyuncuktan giysinler.
Hı hı, sen giydir.
Ya bu don bana olmaz. Aa, sığamadım içine. Bu bana numara değil. Aa.
İstersen ben deneyebilirim. Çok beğendim altın kaplamalı.
Tamam, ben de üstü denemeye çalışayım. Galiba bunlar takım. Ay giyemedim ya. <laughs> Giymiyor kolum.
Onu da ben deneyebilirim istersen.
Ay evet iyi olur. Bakalım. Ayakkabı oldu. Bot güzel oldu ama yani çok simi var. Ben simli şeyleri çok sevmiyorum.
İstersen sen benimkileri dene.
Tamam, ben şunu alayım. Şunu alayım. Sonra şunu alayım. Altın ayakkabılar bana uyar.
Hadi bakalım dene, nasıl olacak çok merak ediyorum.
Al bir de şu gözlüğü. Ben gözlük takmam. Bakalım. Eteğimi giyeyim. En sevdiğim şey etek. Allah. Ay ay kafam döndü. Bu aralar biraz kilo aldım galiba. Heh. Evet, eminim bu aralar biraz kilo aldım.
Eteğimizi gösterelim. Çok tatlı değil mi?
Evet. Tam bir Mısırlı gibi. Hemen şimdi şunu da giyelim. Ay. Heh, giydim. Biraz zor olsa da giymeyi başardım.
Bu da çok tatlı bir üstümüz. Şimdi istersen başka şeyleri de dene.
Hayır, altın ayakkabılarımı giyeceğim. Oo, en sevdiğim kelebek. Bakalım. 71 numara. Tam da ayağıma göre. Ram pam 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 pam. Ay dur. Heh. Harika oldu.
Aa, içeceğini almayı unuttum.
Ay evet, içeceğimi almayı unuttum. Şu an çekiyoruz tabii. Tamam.
Benim de giyinmeme yardım eder misin?
Tabii ki de.
Çok güzel oldun.
Teşekkürler. Şimdi sen de şu rezil yeleği çıkar, bunu çöpe atalım. Ay giyinme kabininde yani giyinme kabini olması iyi oldu. Çıplak çıplak giyinemezdim çünkü. Ah giyemiyorum.
Bu alt bana çok yakıştı.
Aynen öyle.
Şuradaki ayakkabıları denemek için çok heyecanlanıyorum.
Hayır. Araba ilk önce ayakkabı değil. İlk önce üstünde giy.
Peki.
O üstünde çok güzelmiş. Tam bir asker kıyafeti gibi. Ay dur, kolumu bulamadım. Diğer kolu da bulalım. Ay. Lan. Evet, oldu.
Şu kıyafetin tatlılığına bakar mısınız?
Harika bir pijama gibi.
Altından parıldıyorum resmen.
Bunu
Her yerim altın kaplama gibi.
saçı kuaförde de saçıma biraz sim yaparım.
Evet. <laughs> Ayakkabılarımı denemek için çok heyecanlıyım.
Ay ay, ayakkabımın biri kafama çıkmış. <laughs> Ha ha ha. Şimdi wow.
Şu parıltılara bak.
Şimdi gözlüğümü takayım. Ay.
Evet.
Abuk subuk taktım yanlışlıkla. Hı?
Wow, çok havalı oldum.
Vay canına. Ama benim emziğim yok.
Hadi şimdi diğer paketleri deneyelim.
Diğer paketleri de açalım.
Gel benimle.
Aa, ilk önce Hey George versene borç şarkısını söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Hey George versene borç.
Olmaz Michael, bende de yok.
Hey George versene borç.
Olmaz Michael, yandan kaykıl.
Şimdi sen söyle.
Evet. Paketleri tekrar dolduralım.
Evet. Bu yeleği de çöpe atalım.
Evet, tüm ürünleri bitirdik.
Aynen öyle. Siz de artık dükkanı kapat. Ay düştüm. Siz de artık dükkanı kapatın bence. Tamam. Yedik biz dükkanı çünkü.
Evet, yine ikisini alıyorum. Piero.
<laughs> Tamam. Şimdi
Sen de ikisini al.
ben şuraya ay uykum geldi, biraz yatayım. İçim geç. Evet. Şimdi açalım. Aa, çok tatlı bir kedi çıktı. Miu, miu. İnanmıyorum. Çok tatlı bir kedi. Bu tam bana göre bir şeydir. Kesin taç. Aa! Söylediğin doğruymuş. Taç çıktı.
Benim paketimi de açalım.
Tamam be. Ben hemen şu çöpleri atayım. Hı. Şimdi ay pisicik çok tatlı. Sana da güzel bir motor çıkacak arkadaşım. Biliyorum. İçinden. Aa, tam sana göre bir biberon çıktı. Look bir biberonu şuraya koyayım. Çöpleri şuraya koyalım şimdilik.
Bu kesin motor çıkacak arkadaşım. Biliyorum. Aa, bu motoru yapalım.
Tekerlerini takıyoruz.
Evet, tekerlerini takalım. Üstünde koyalım. Vın vın. Oo, harika, dört tekerlekli bir motor.
Tam bana göre değil mi? Kıyafetlerime de çok uygun. Wow.
Aynen, bu kedi de bana uygun. Yanlışlıkla keçi dedim de.
İçeceğim de çok güzel. Aa, sen de bunu denesene.
Aa, aynen doğru ya bu. O da benim aksesuarım olur. Hı. Oh, tam bir mısırlı gibi oldum.
Evet ama şimdi bunları çıkartıp kasada geçirmemiz gerekiyor. Satın almamız gerekiyor.
Aynen. Ya keşke o yeleğini çöpe atmasaydık.
<laughs> Hadi alışveriş arabasına dolduralım.
Çıplak duracaksın biraz. Ya aklıma fikir geldi. Üstümüzdekileri dıt dıt yaptıralım.
Hayır, kasadan hepsini... Aa, sadece üstümüzdekiler kalabilir, evet.
Tamam, hemen şöyle dıt yaptırsana üstümü.
Tamam.
Evet, üstümüzde hiçbir şey olmadığı için üstümüzdekilerin sadece etiketini okutacağız hemen.
Evet.
Diğerlerini satın alıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Bunları geçebilir misiniz?
Evet.
Hemen ilk
Tıt tıt tıt.
önce benimkileri geçelim.
Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt.
Evet.
Tıt tıt tıt.
Evet, benim tüm parçalarım bu kadar. Ne kadardı?
130. 130.
Buyurun. Kredi kartından.
Tıt tıt. Tamam.
Ya siz nasıl ödüyorsunuz? Çok merak ettim de.
Kredi kartından ödüyorum.
Evet.
Şimdi hadi Piero, senin kıyafetlerini geçirelim.
Altın ayakkabılarım kaldı. Ay düştü.
Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt.
Alışveriş arabanızı kullanabilir miyiz?
125. Evet.
Piero öde kendi kıyafetlerini.
Buyurun.
Şimdilik arabamıza, <laughs> karavanımıza taşımak için kıyafetleri tekrar alışveriş arabasına dolduruyoruz.
Ay ay düştüm. Kredi kartınızı unutmayın.
Ya.
Kedinizi de unutmayın.
Ya.
Ayakkabınızı da.
Ayakkabılarını giysene.
Evet, ayakkabılarımı giymek iyi olacak sanırım yolda yürümek.
Hoşça kalın, biz de bu dükkanı kapatalım.
Teşekkür ederiz her şey için.
Biz de.
Seni.
Seni yine bekleriz.
Mutlaka geliriz, mutlaka.
Başla.
Of ya, sen de bir ayakkabılarının bağcıklarını bağlamayı öğrenememişsin ya. Çünkü seninkiler bağcıklı olunca tabii. Çık çık çık.
Heh, bağladım.
Teşekkür ederim. Hadi taşıyalım bunları arabaya kadar.
Allah.
Ben de bu dükkanı kapatayım.
Dökelim şöyle.
Evet.
Hop, lek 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 lek.
Hadi tekrar giyelim üstlerimizi.
Tekrar bekleriz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Alışveriş arabası içinde.
Ah,
Hadi kıyafetlerimizi giyip tekrar yolculuğa çıkalım.
aynen. Ya zaten ben şu tacımı takmayacağım. Bana bir yani ay gözüm. Ben tacımı kaybetmek istemiyorum da o yüzden takmayacağım. Üst kata koyacağım. Biraz meyve suyu içelim.
Ben de içmek istiyorum.
Son müşterilerim olduğunuz için bu altını kabul edin.
Oo, altın için teşekkür ederiz.
Rica.
Rica ederiz. Bu kıyafetini de almayı unuttunuz.
Ben de içmek istiyorum.
Ya ona gerek yok artık.
Tamam.
O zaten eski bir ceket.
Bunu da ben giyeyim.
Evet, hadi yolculuğa çıkabiliriz tekrar.
Evet. Pisicik burada dursun. Miau.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Seneye yine bekleriz.